Kendini Emir'e acındırıp konaktaki eski günlerine geri döneceksin. Ama o kadar kolay değil. Emir seni savundu diye ümitlenip boşa hayaller kurma. Oğlumu kandırıp canını daha fazla yakmana asla müsaade etmem. Bunu o küçük kafana sok. Sen hala aynı rüyayı mı görüyorsun yoksa? Gerçekten, gerçekten Hikmet Tarhun'un yeğeni mi sanıyorsun kendini ha? <laughs> Sen, sen nesin biliyor musun? Oğlumun hayatını karartan, asalak bir beslemenin işe yaramaz, haddini bilmez kızısın. O kadar. Altı üstü bu.